Aman aman dikkat edin lütfen.
Merak etmeyin efendim.
Tamam.
Tamam.
Daha bitmedi mi?
Yok, var daha.
Vallahi o kadar kısa zamanda umduğumdan daha çok yapmışsın. Aferin sana.
Sağ ol anneciğim.
Hemen de kız harcadı. Gel bakayım buraya, gel. Tebrik ederim, seninle gurur duyuyorum.
İnşallah entelektüeller de senin gibi düşünür anneciğim.
Aa, takma kafana. Herkes bayılacak, bak gör.
İnşallah. Bu İstanbul'daki ilk kişisel sergim. Çok başarılı olmam lazım.
Ah çocuğum ah. Döneli kaç sene oldu. Daha yeni yeni bir şeyler yapmaya başladın. Bu ilk olsun ama son olmasın rica ediyorum. Mesleğini sakın ihmal etme.
Haklısın anne. Onur'un peşinden koşacağım diye çok şey feda ettim. Ama bu sefer aynı hataları yapmayacağım.
Anneciğim, anneciğim. Benim resmimi galeriye götürmeyi unutmasınlar.
Hiç unutur muyum ben meleğim? Annene bir öpücük ver bakayım. Bir daha, bir daha.
<laughs>
Hani arayacaktın ya?
Cenazem vardı Berk kardeşim. Sen parayı hazır ettin mi?
Evet evet ettim abi.
Şimdi sana bir hesap numarası vereceğim. Parayı oraya yatır. Sonra da ayağını alçıya aldırtıp ilk buluştuğumuz yere gel.
Abi alçı neden ya?
Sen yap gel kardeşim. Gerisini sorgulama.
Tamam abi tamam. Bir iki saate oradayım.
Neyse.
Tamam geçerken ararım ben seni. Ha abi. Hangi ayağımı alçılatacağım?
Onlar biliyor. Sen git halledecek o.
Herkese günaydın.
Tamam abi tamam.
Günaydın kızım. Gitti senin resimler.
Evet dede.
Hadi hayırlısı.
İlk davetiyem sana. İki gün sonra açılışa bekliyorum efendim. Anneciğim.
Senelerce karşı çıktın, gel yakından gör diyorsun öyle mi?
O günler çok geride kaldı dedeciğim. Anmayalım bile artık istersen ha.
Peki, günaydın.
Günaydın herkese. Günaydın.
Günaydın canım.
Sizin de davetiyeleriniz hazır.
Aa, serginin adını Defneler mi koydun?
Evet.
Defne'yi anladık da Lal ne oluyor? Yani sen benim cimcimeme suskun mu diyor?
Yok, o diğer kızımın adı. Doğacak olanın.
Kız olacağını nereden biliyorsun?
Anneciğim, hissediyorum.
Defne'ye bebeği söyledin mi?
Hayır, bir psikologla birlikte söyleyelim diye karar almamış mıydık? Neyi var bunun?
Nihan, ne haber?
İyiyim Mehmet. İstanbul'dayım ben. Bu sabah geldim.
Ciddi olamazsın. Çok sevindim. Bugün görmeye gelirim seni.
Mehmet, gelirken oğlumu da getirir misin? Çok özledim onu.
Tabii ki. Tabii ki getiririm. O da seni çok özledi zaten.
Sağ ol. Bugün geldiğinde uzun uzun konuşuruz. Bay bay.
Görüşürüz.
Nihan gelmiş.
Ah.
Mehmetcan'ı götürüyorum bugün.
Yapma ya.
Çok da alışmıştık yaramaza.
Nihan'la konuşalım da torunum bari her hafta sonları yanımızda kalsın değil mi ama?
Olur tabii, tabii.
Ne dedi doktor?
Bebeğimiz gayet sağlıklıymış.
Oh.
Gökhan da ben de ultrasonda görünce öyle heyecanlandık ki görmeliydin.
Bahar Hanım, rahatsız ediyorum.
Gel.
Bu kuryeyle geldi. Pınar Hanım'ın sergi davetiyesiymiş.
Sağ ol Nilay.
Bana gelen bir şey yok mu Nilay?
Şu anda maalesef Onur Bey.
Teşekkür ederim.
Geçecek kızgınlığı. Biraz daha sabret ha.
Bu kızgınlık değil Bahar. Beni iyice hayatından attı artık. Yok sayıyor. Bu sefer dönüş yok. Artık benim de kabullenmem gerekecek.